Hello, uh, Assalamu alaikum. My name is Rahma Hulsman.
Merhaba, selamun aleyküm.
I'm from Holland, from the Netherlands.
Adım Rahma Hulsman, Hollandalıyım.
I'm from Rotterdam.
Rotterdamlıyım.
Uh, I'm a single mom.
Bekar bir anneyim.
Uh, I converted to Islam twenty-six years ago.
yirmi altı yıl önce Müslüman oldum. Birçok Faslı ve Türk arkadaşım vardı.
Uh, I have two sons, uh, eighteen and nineteen years old.
Tatilde Tunus'a gittim. Ezanı duydum. Duygulandım.
Um, I converted in Islam twenty-six years ago.
Döndüğümde meslektaşım, belki gidip İslam'ı daha iyi bilen kişilerle konuşsan iyi olur dedi.
I was inspired.
Rotterdam'a kardeşim Halime ile geldim.
Uh, I have a lot of Moroccan, Turkish friends.
Kendisi Türk.
But when I uh, come in uh, for holiday in Tunisia, I hear the Azan and then I come emotional.
Bu dilde İslami dersler veriyor. Hızlı eğitim veriyor kendisi. Altı ayda Müslüman oldum. Okudukça ne kadar mükemmel bir din olduğunu anladım ve bu mükemmelliği öğrendikçe asla vazgeçemeyeceğim bir yola girdim.
And when I come back, my colleagues, they say that, um, oh, maybe it's good that you go talk with some uh, teachers, uh, uh, Islamic teachers.
Önce Allah'a ve sonra bu dini öğrenmemi sağlayan Halime'ye her zaman dua ediyorum.
So I come here uh, in uh, Rotterdam with uh, Sister Halima.
Okudum, öğrendim ve Müslüman oldum.
She's uh, from Turkey.
Elhamdülillah.
I have two sons and they are eighteen, nineteen, they're teenagers, so uh, sometimes difficult.
İki oğlum var. on sekiz ve on dokuz yaşındalar. Bazen zor oluyor. Onlara İslam'ı öğretmeye çalışıyorum.
Um, I try to teach how is Islam, and we don't push uh, in Islam, but that we tell the good things about Islam.
İslam'da zorlama yoktur. Ama İslam'ın güzelliklerini anlatıyorum. Bazen onlar için zor oluyor. Küçükken İslami okullara gönderdim.
And yes, it's difficult for them, but uh, I bring them always to Islamic school uh, when they're young, so I think it's very important for them, because then you have the basic what I cannot give because my Arabic is not good.
Onlar için çok önemliydi. Arapçam iyi olmadığı için temelleri onlara veremezdim. Bu yüzden İslami okullara gönderdim. İlkokulu bitirdikten sonra onları serbest bıraktım. Temelleri biliyorlar. İslam'ı anlamak ve yaşamak onlara kaldı.
So that's why I bring them to Islamic school. And after, when they finish the basic school, I let them free.
Ben bir anne olarak görevimi yaptım. İslam'ı öğrenmelerini sağladım.
Uh, they know the basic, and it is up to them that they, they understand and uh, try to, to prove it in Islam.
Ama iyi bir Müslüman olarak yaşamak onların tercihi. Dinimizde zorlama yok.
Uh, before I convert to Islam, um, my ideas about Islam, yeah, you see the, the culture of the Moroccan.
Müslüman olmadan önce Müslümanlığa dair düşüncelerim farklıydı. Fas kültürünü görüyordum. Bence ilginç bir kültüre sahipler.
I think it was culture, because a lot of people who practicing Islam, they mix the, the religion with the culture.
Müslüman birçok kişi dinle kültürü karıştırıyor. Fas ve Türk kültürünün bir parçası sanılıyor. İslam'ı araştırırken gerçek Müslümanlığı gördüm.
So I think it was a part of the Moroccan and the Turkish culture.
Kültürden çok farklı şeyler var.
But later when I study about Islam, and then I understand a big part is Islam, and it's different, totally different things in, in the culture.
İslam hayatımızın nasıl olması gerektiğini belirleyen bir rehber. Bu rehber tüm dünya insanları için aynı. İslam hepimizi doğru yola sokan mükemmelliğin formülü.
Uh, from the moment uh, when I uh, become a Muslim, uh, maybe I have to say how I become Muslim, because um, when I was in Tunisia, I met uh, a man and um, I go married with him.
O an Müslüman oldum. Nasıl Müslüman olduğumu anlatayım. Tunus'taydım. Bir erkekle tanıştım. Onunla evlendim. Ofise gittiğimizde bunu söylersen herkes mutlu olur dedi. Kelime-i şehadeti öğrendim.
And he say in the way when we go to the, um, the office, uh, he say, maybe you have to say this and everybody will be happy.
Zaten Müslümandım ama sadece uygulamıyordum. Tatilden döndüğümde ders aldım. Yaptığım ve söylediğim birçok şeyin İslam'ın bir parçası olduğunu gördüm.
And I teach it, and then three years later, I understand that what that was the Shahada.
İslam'ı tanıdıkça ne kadar harika bir din olduğunu anladım. İslam sosyal hayatımı, aile ilişkilerimi, karakterimi çok geliştirdi.
So he never said to me that I learned the Shahada at that time.
İslam kişiyi harika biri yapıyordu.
So exactly, I, I was already Muslim, but I don't know it.
Bunu İslam'ı öğrendiğimde fark ettim. Aradığım şeyin İslam olduğunu anladım.
I don't practice it at all. So then I come back from the holidays and
İnsanları sev, kimseye kötülük yapma, doğayı sev, yardımsever ol, dürüst ol ve niceleri.
I uh, follow some lessons. Yeah, then I understand that a lot of things, uh, what I did and what I say, it was already uh, part of the Islam.
İslam'ı tam olarak yaşayabilmek bir insanın kendine yapabileceği en güzel şey. Kabul ettim. Müslümanım elhamdülillah.
The, the moment that I become Muslim, it was it's, it's a long time ago.
Uzun zaman önce Müslüman oldum.
It's twenty-six years ago.
yirmi altı yıl oldu.
So the Islam was not so um, active uh, how it is now.
O zaman buradaki Müslümanlar şu an olduğu kadar aktif değildi.
So it, uh, of course, my family don't understand nothing about it, because they see only on television and they think only bad things and they see only about Islam.
Tabii ki ailem hiçbir şey anlamadı. Çünkü onlar İslam'la ilgisi olmayan kötü şeyleri sürekli televizyondan görüyorlardı. Değiştiğimi gördüler. Dışarı çıkıp gezerdim, çenem durmazdı, faydasız birçok şey yapıyordum.
And then they see me that I changed because I was going out, I a bit quiet, I don't many things what I didn't do.
Müslüman olunca sessizleştim. Anneme ve doğaya daha fazla saygı duydum. Aileme ve insanlara karşı nazik olmaya başladım.
And when I become Muslim, I become quieter and I respect, more respect for my mother, more respect for the nature, kind for the family, for the, for the people.
Benim bu şekilde değiştiğimi gördüler. Daha mutlu ve daha rahat olduğumu gördüler. Annem, İslam buysa böyle kal, senin için daha iyi, daha rahatsın dedi.
So they see changes in this way.
Ailenin geri kalanı için biraz daha farklıydı.
So and then they see me more happy, more relaxed.
Çünkü her hafta abimle futbol maçına gidiyordum.
And then they, and my mother said, this is Islam, stay with it, because it's only better
Müslüman olunca gitmek istemedim. Çünkü İslami derslerim pazar günüydü.
Evet, üzüldü.
Uh, you see that you more relaxed.
Daha sonra yirmi altı yıl geçince her şeyi kabul ettiler.
But for the other part of the family, it was a little bit, little bit difficult because I was going to the soccer games every week with my, with my brother.
Sadece iyi bir şey olduğunu görüyorlar. Ailem benden yana çok mutlu. İslam'ın hayatımı nasıl değiştirdiğine öncelikle ailem şahit oldu.
And when I become become a Muslim, I don't want to go anymore because my uh, Islamic lesson was on Sundays.
Bu değişikliği gördüklerinde Müslüman olmamdan dolayı çok mutlu oldular.
And yeah, he feels sad.
Müslümanlığın bir insanın hayatını iyi yönde bu denli değiştirdiğine tanık olduklarında bir yönüyle İslamiyet'i de öğrenmiş oldular.
But uh, later, now they are relaxed. More they see. The work what I do is uh, one of the reasons that I, I, ha I take it from Islam, because to, to care for other people.
Yaptığım iş de İslam'dan etkilendi. Başkalarıyla ilgilenmek güzel bir şey. Kur'an'da iyilik yap denilir.
Um, um, there is one ayah in the Quran, they say that you have to take care of the poor, uh, the people, the children without parents, and the people in prison.
İslam'da yoksullara, yetimlere, yardıma muhtaç kişilere ve hapistekilere yardım etmek vardır. Çalıştığım şirkette de bunu yapıyoruz. İslami Gıda Bankamız var.
And um, my organization, because I have an organization, um, this is what we do.
Her hafta dört yüzden fazla aileye yemek veriyoruz. Hapisteki insanlara, mültecilere yardım ediyoruz.
We have Islamic food bank. We give more than four hundred families every week a food package.
Bunları İslam için yapıyorum, kendim için değil.
We uh, help the people in prison, and we help refugees.
Yazılı şeyler bunlar çünkü. İslam doğaya, tüm insanlara, hayvanlara, Allah'ın yarattığı her şeye saygılı ve sevgi dolu olmanı istiyor.
Uh, so these things, that, that is why I do it from the Islam, not from for myself.
Bu yüzden işimi de İslamiyet'e göre belirledim. Muhtaç insanlara her an yardım eden bir kurum için çalışıyorum.
This is because uh, it's written.
Ee, Rahma Hanım, e, burada toplum olarak bizim yine eksik olduğumuz e, hususlardan birisine el atmış durumda. E, burada Hollanda'da gıda paketleri dağıtılmakta. İhtiyaç sahibi olan kişilere, Türkiye'deki Kızılay'ımızın yaptığının bir değişik versiyonu aslında. Ee, ama burada işte Müslümanı, gayrimüslimisi herkese bir dağıtım var. Ee, ve çok güzel hizmetler sunmakta. İşte Suriyelilere de, mültecilere yardım ediyor. Yani aslında hani bizim Müslüman olarak yapmamız gereken şeyi e, bir mühtedi kardeşimiz, hanımefendi üstlenmiş e, ve birkaç yıldır üstlenmekte, vazifesini çok güzel devam ettirmekte. E, Rabbim yar ve yardımcısı olsun.
Internet uh, Intercultural Stichting Salam is a, a charity foundation in, in Holland.
Hollanda'da bir vakfımız var. Daha çok Rotterdam'da faaliyet gösteriyoruz. İnsanlara yönelik birçok projemiz var.
Um, but uh, the most, uh, the place where we are is in Rotterdam, in around Rotterdam.
Şu şekilde söyleyebilirim. Her hafta dört yüz aileye yemek paketi veriyoruz.
Uh, we have uh, a lot of projects what we do for the under underground of people.
Yemeği veren insanlar bizimle aynı arka planı paylaşan insanlar.
Uh, I think that you can say it like this.
Bunu bağış yaparak topluyoruz.
Um, we give uh, uh,
Mesela hafta sonu süpermarkete ya da pazara gidiyoruz.
food package, uh, food boxes every week to four hundred families.
Oradaki insanlardan meyve ya da sebze istiyoruz.
Um, and the, the food what we get, it's from uh, the market, from people uh, from our background.
Sonra kutuluyoruz. Rotterdam'da yoksullara yemek dağıttığımız beş yer var. Bunu her hafta yapıyoruz.
Uh, it's all about um,
Ayrıca yoksullar için kıyafet bankamız var.
uh, fundraising, with fundraising.
Yılda dört kez kullanıyorlar.
So we collect, for example, in the supermarket, we stand there in the weekend, or we go to the market and ask the the market to give us fruit or vegetables, uh, and then we make the package.
Aileleri için kıyafet almaya geliyorlar. Ailenin büyüklüğüne göre on yirmi arası parça alabiliyorlar. Daha fazlasına ihtiyaçları varsa parça başına on ila yirmi sent veriyorlar. Bunlar ikinci el kıyafetler.
We have uh, five uh, places in, in Rotterdam where we give it to the poor people.
Bağış yapan insanlardan alıyoruz. Ayrıca mülteci projemiz var.
And that is what we do every week.
Rotterdam'da her hafta mülteci merkezine geliyoruz.
And um, we have also a clothing bank for the poor people.
Çarşamba sabahları oradayız.
Uh, four times a year they can bring, uh, come to take uh, uh, clothes for the family.
Buraya yeni gelen ve belgeleri olan insanlara yardım ediyoruz. Doktora götürüyoruz.
And depends on how big is the family, but they can ten or thirty uh, pieces for free.
Çevirmenlerimiz var. Çocuklarla okullara gidiyoruz. Hikayelerini dinliyoruz.
And if they need more, then it's ten or twenty cents each.
Çok şey görüp geçirmişler. Ayrıca Hollanda'da yaşamanın nasıl olduğunu ve ne bekleyebileceklerini soruyorlar.
And also, this is all second-hand clothes, clothing, what we get from, uh, the people who donate.
Hollanda'da mülteci sığınağımızda bunları yapıyoruz.
Uh, we also have a, a refugee uh, project.
Ayrıca yılda birkaç kez Fransız mülteci kamplarına gidiyoruz.
Um, we are here uh, in the refugee center in, in Rotterdam every week.
Yunanistan'a gidiyoruz. Yılda iki üç kez Midilli Adası'na gidiyoruz.
We, we um, spend there the Wednesday morning, and we help the, we say, new people who, who come here, have the, the papers, um, go to the doctor.
Orada farklı projelerimiz var. on bin mülteciye koyun buluyoruz. yüz elli koyun satın alıp on bin mülteciye dağıtıyoruz. Ailesi olmayanlara gıda paketi veriyoruz.
Uh, we have translators who uh, go to school with the kids, or, uh, or only listen to the stories, because they, they have uh, see a lot, they have do a lot uh, living here in Holland, what they can expect.
Parayı Hollanda'da topluyoruz. Yunanistan'a sığınanlara da yardım ediyoruz. Böylece mülteciler için yaptıklarından dolayı kâr elde ediyorlar. Öncelikle belirtmek isterim ki dağıttığımız tüm besinler helal gıda.
That is what we uh, do in the refugee shelters here in Holland.
Bu konuya gerçekten ama gerçekten çok dikkat ediyoruz.
We also go a few times a year, we go to French, to the refugee camp in uh, Dunkirk, Calais, or Paris.
Dünyanın her yerindeki yoksul ve biçare insanlara gücümüz yettiğince yardım ediyoruz.
And uh, we also in Greece, in uh,
Bu yardım faaliyetlerinde çalışmak istememin tek nedeni Allah'ın Kur'an-ı Kerim'de yoksullara ve ihtiyaç sahiplerine yardım etmemiz gerektiğini bildirmesinden kaynaklanıyor. Yani öncelikle Allah'ın rızasını kazanmaya çalışıyorum. Sonrasında ise vicdani olarak kendimi çok ama çok rahat hissediyorum. Bu yardım faaliyetleriyle daha iyi bir Müslüman olmaya gayret ediyorum. Kur'an-ı Kerim'de Allah gerçek bir Müslümanın nasıl olması gerektiğini açıkça belirtiyor. Ben de bu kurallara riayet etmeye çalışıyorum.
Rahma Hanım eskiden belli Müslüman, yani şey kendisini Müslüman olarak tanıdık. Yani şey İslam'a girmişti. Ee, ve Rahma Bacı da gerçekten çok ciddi birisi ve çok yardımsever birisi. İnsanlara yardım etmek için, özellikle Müslümanlara yardım etmek için gecesini gündüzünü veren birisi. Ama tabii yardımı kadar da yani İslam'ı yaşamaya çalışıyor. Gerçekten beş vaktini kılan bir bacı. Tamamen kendisini ahirete, cennete hazırlayan birisi.
Bu yıl Lübnan'a da gideceğiz. Oraya yardım etmeye gideceğiz. Kendimiz oraya gideceğiz. Ne yaparsak yapalım, kendimiz yapıyoruz. Parayı burada topluyoruz. Ülkeye gidiyorum ve projeyi başlatıyorum. Her zaman uluslararası ufak kurumlarla çalışıyoruz. Kar amacı güden büyük kurumlarla çalışmıyoruz. Küçük kurumlarla çalışıyoruz. Ufak kurumlarla çalışmamız güzel oluyor. Onlar için de aynı şeyi yapıyoruz. Koyun satın alıyoruz. Gıda paketleri hazırlıyoruz ve sonra dağıtımını yapıyoruz. Farklı projelerimiz var. Ayrıca daha önce söylediğim gibi Kur'an-ı Kerim'e göre yoksullara, yetimlere ve hapisteki insanlara yardım etmeliyiz. Hapishane projemiz de var. Hapisteki din görevlisine destek veriyoruz. Oradaki insanların bu hikayeleri dinlemesini sağlamaya çalışıyoruz. Hapisten çıktıklarında daha iyi bir hayatları olması için. Bu konuda çok iyi hikayelerimiz var. Mesela hapiste bir genç vardı. Onunla çok konuştuk. Hayatı değişti. Şimdi özgür.
And uh, free.
Okumaya devam ediyor, bir iş buldu.
So we also have a project uh, in prison, and we um, we fund uh, support men in prison, and there we help uh, uh, yeah, the people there listen to the stories, try to change their lives, to get a better life when they come out of the prison.
Bunun sebebi onlara önemli olduklarını, ikinci bir şansı hak ettiklerini anlatmamız. Kurum olarak bu projelerle çok acı çeken insanlara yardım ediyoruz. İslam'da komşularımıza, yoksullara yardım etmek, ihtiyaç sahibi insanlara yardım etmek önemlidir ve kurumumuzda bunu yapmaya çalışıyoruz.
And we have some really success uh, stories about that.
Devletten falan para almıyoruz, diğer insanlardan topluyoruz.
For example, we have one uh, guy um, was in the prison, and
Bu da kurumumuzu özel kılıyor bence. İslamiyet bizden muhtaç insanlara yardımcı olmamızı bekliyor.
we talked with him a lot, and he changed his life. He's coming free now, he study again, he has work, I find work.
Nasıl ki Ramazan'da verdiğimiz fitreler ya da Kurban Bayramı'nda ihtiyaç sahiplerine dağıttığımız kurban etleri Allah'ın emirleri ise, bu yardımları yılın geneline yaymakta İslam'ın bizden beklediği insani tutum.
This is all because we give them the, the values back, that they, they have, um, that they are important, that they can a second chance. And I think that's, uh, this kind of project is what we do as organization, that we help people
İşte biz bu faaliyetleri bizim gibi düşünen yardımsever insanların destekleriyle gerçekleştiriyoruz.
suffer a lot. And uh, this is because I think what Islam is important to take care of our neighbors, our poor people, our
Bize bu yardım faaliyetleri için destek verenler çok mutlu oluyor. Ve bu desteklerden faydalanan insanlar da bu işin sonunda çok mutlu oluyor.
help everyone who needs some help. And this is what we try to do with our organization.
Ve bu iki taraflı mutluluğu görmek de bizi mutlu ediyor.
We don't get money from the government or other things.
Allah kimseye yokluk göstermesin inşallah.
We all get donations from other people.
Ya Müslümanlara yardım ediyor. Çünkü burada fakir insanlara, yoksul insanlara yardım kurumları çok. Müslümanlar konusunda işte fakir Müslüman, fakir Müslümanların gıdası helal olması gerekiyor. Yani hani domuz eti, onun gibi şeyler yemek yasak olduğu için özellikle helal yemekler tayin etmeye çalışıyor. O şekilde Müslümanlara yardım ediyor. Yani biz gerçekten takdir ediyoruz. O bacının yaptığını biz çoğumuz yapamayız. Gerçekten yapamayız.
Müslüman olduğumda en şaşırdığım şey doğrudan Allah'la konuşabilmemdi. Çok önemli bir şeydi. Ben Hristiyan geçmişine sahibim. Bunu çok yapmayız. Mesela Hazreti İsa ve çarmıha gerilmesi. Herkes istediğini yapabiliyor ve bütün sorumluluklar onun oluyor. Bunu hiç anlamamıştım.
Böyle bir durum vardı. Hazreti Meryem ilahileri vardı. On kez okursan her şey yoluna girer diyorlardı. Bu da ilgimi çekmedi. İslam'ı araştırırken Allah'la iletişim ve mahşer günü benim için çok özeldi. Çünkü kolay bir hayatım olmadı. Mahşer gününü duyduğumda bundan etkilendim. Herkes yaptığı şeyler için sorgulanacak. Ama bunu kendiniz yapıyordunuz. Kendinizden sorumluydunuz. Benim için çok önemli bir husustu. Tüm bu sebepler beni Müslümanlığa itti. Doğrudan ulaşabildiğim bir Allah inancı vardı. Ve Allah bu dünyada yaptığımız iyi ve kötü şeyler için mükafat ve ceza verecekti. Bu bana çok mantıklı gelmişti. Okudukça İslam'ın bizi benzersiz ve mükemmel bir yola sokmak için yollandığını idrak ettim ve iman ettim. Elhamdülillah.